Merhaba. 14 Şubat 2025. Bugün eskileri kurcalarken samanların içerisinde şeylerim çıktı. Boyalarım. Yağlı boyalarım. Fırçalarım. Uçları kalmamış. Bunda hiç yok. Üç. Bunda biraz var. Evet. Güzel anılarımız. Hayatımızı ıskalamadığımızın, hayatımızı boş geçirmediğimizin bu bir işareti. Bu paletlerimiz. Tozun toprağın saman içinde mi olsun? İşte gösterecek bir şeyimiz var. Şimdi bu da tapa. Saçma ile barutun arasına konan tapa bu. Evet. Bu da keçe. Yünden yapıldığı için çürümüş. Gübre değeri var artık. Şimdi onu bitkilerin altına atacağım. Çünkü koyun yününden yapılıyor bu. Eski, çürümüş. Bu ülkeyi böyle bunlarla aldık işte. Hoş geldin, hoş geldin. Bu eski boncuk. Belki de 50 yaşında. Cam boncuk bu. Çin malı değil yani. Bunlar plastik. Şuraya koyayım. Bu eski model bir kalem. Eski model bir kalem. Bu Gürsoy Ticaret. Benim kendi dükkanım. Bu daktilo şeridi. Gençler bilsin diye gösteriyorum. Bu bizim yakışıklı aynamız. Gel, hoş geldin, gel.
Havasından geliyorum. Eve gitmeden seni.
Evet, hoş geldin.
Ben seni dövmez miyim?
Bu da ayna. Evet. Yoğun geçiyor günlerimiz artık. Bundan sonra bahar geldi mi 7 gün 24 saat. Bu kalem tıraş eski model. Küflenmiş. Saklıyoruz bunları. Bu 16 numara Makina Kimya Enstitüsü'nün MKE Türk malı, kartondan, kağıttan fişek. Devlet malı. Bu bizim ay, gün, yıl.
Ting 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 ting. Bunu da gösterelim. Evet. Bu benim divitim. Mürekkebi koyuyorsun. Bunun şeyi de var. Bulursak bulacağız. Bulmazsak alacağız divitleri böyle. Güzel sanat yazmak için. Güzel resim yapmak için. Bunlar da dursun. Saman var içinde ama. Olsun. Saman maman. Bunlar benim hatıralarım. Bu şey için. Yeni model bu. Tütsü için. Şuraya koyuyorsun. Bakalım işimize. Bu denizden bir kabuk. Bu plastikten bir boncuk. Yeni model bunlar. Bu süren tapa. Yeni model bunlar. Şurası barut. Şurası da saçma veya şavrettin veya kurşun yatağı. Bu da yine güzel bir 50-60 yaşında boncuk. Bu lehim benim. Lehim. Eskiden çok kullanılırdı. Lehim bu. Bak burada ateş izi bile var. Lehim. Havya derlerdi. Evet. Nişadır derlerdi. Evet. Ayrı bir şey yapalım. Bu kısırgıç. Bunlarla ben çok güzel şeyler yaptım. Bu bıçak için. Böyle eğri. Eski model. Çok eski. Bu deniz kestanesi. Bu deniz kestanesi. Bu Dalyan'dan bir hatıra. Karetta. Kaptan Jun'u saygıyla anıyorum. Verdiğimiz mücadeleyi saygıyla anıyorum. Gazeteci, televizyoncu değerli arkadaşlarımı, üniversitedeki hocalarımızı saygıyla anıyorum. Mücadele eden onurlu, şerefli insanları, otelleri durduran insanları saygıyla, hürmetle anıyorum. Evet, bu çocuklar için tabancanın şeyi, topuzu. Yani buradan şey yapıyorsun, şöyle şeyler var. Oyuncakçı dükkanlarında satılırdı. Bu bir tabancanın, eski model toplu tabancanın şeyi, yayılmayı. Yaylar maylar burada küflenmiş gitmiş, yapışmış, kaynak olmuş küften. Evet, tabanca. Bu 12 numara fişek için yatak. 12. Evet, 12. Evet, bu öyle. Bu bizim eski kanaryaların, kuşların suluğu. Güzel hayvan beslerdim. Şimdi yine besleyeceğim yine. Bu koleksiyon değerinde. Cumaovası, Dereköy, Demokrat Parti Ocağı mührü. Adnan Menderes, Süleyman Demirel. Odun bu. Hayıt galiba. Hayıta benziyor. Hayıt odunu. Bak oduna bak. Particilik böyleydi eskiden. Odun bu. Tornadan çıkmış, marangozdan çıkmış, cilalı milalı bir şey değil. Bildiğin parti ilçe başkanı Cumaovası'nda bunu çakmış şeye, hayıt çalısına. Hayıt, %100 hayıt. Kabuğundan belli. Evet, bilenler bilir hayıtı. Evet, bu da bizim varlığımızın Borçlu olduğumuz mavzer fişeği. İçi boş. Ha, içi boş değil, saman dolu, toprak dolu. Bakalım bir defa yılına. 1900 kaçlar olabilir? 10, 10, 17, 15, 14 geriye doğru olabilir yani. Eğer şeyse yani. Varsa. Yok, yılı yok. Bunlardan bu Çatalca'da, Sandı'da, tabi bu evler yoktu o zamanlar. Şu gördüğünüz evler. Bu teller de yoktu. Bu duvarlar da yoktu. Buralar bomboştu. Bir iki ev vardı bilirsiniz, tahmin edersiniz. Ben gezerken böyle sapanla kuş avlanırdı. Kuş çoktu eskiden. Sarmaşığa giderken, balığa giderken bu dere balık fışkırırdı. Yengeç olurdu, su kaplumbağası olurdu, bir de yılan balığı olurdu, bir de yatar balık olurdu. Yani böyle gezerken ben bu fişeklerin kardeşlerinden toplardım. Böyle kovaya yakın. Ölçüye bak, kiloya yakın. Birkaç kiloya yakın. Onurlu, şerefli iki insan. Lenin ve Atatürk. Oh, buldum. Çıkarttım bakalım. Çıkarttım. Aferin. Toprağa gitti. Şimdi okuyacağım bakalım. Şöyle yazıyor. S galiba. S. Şöyle 500 set mi yazıyor? 567. 567. Evet. LT 5. Şöyle okunuyor mu acaba? Biz bunlara borçluyuz. 1917 Sosyalist Ekim Devrimi, 1919 Mustafa Kemal Atatürk, 1923. Bunun uçlarından kolye yapılırdı eskiden. Şimdi toprak dolu. Saman dolu. Ha, çıkıyor. Haydi, haydi. Temizlenecek içi. Toprağı, samanı, çöpü çıkıyor. Heh, çıktı. Heh, toza bak. Oh, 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 dökülüyor. Hepsi dökülüyor. Oh, büyüler bozuluyor. Bütün güzellikler geliyor. Ben söyledim, güzel haberler geliyor diye. İnanamıyorum. İnanın işte. Güzel haberler geliyor. Vur, vur. İşte.
Heh. Tertemiz. Toprağa gitti, samanı gitti. Evet. Bunları özellikle gençlere anlatıyorum. Bizim nesil zaten biliyor. Bizden büyükler hepsi biliyor. Evet, Birinci Dünya Harbi, Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılışı, paylaşım, Dünya Paylaşım Savaşı. Evet, Çanakkale, Ulusal Bağımsızlık Savaşı. Şimdi şeyler, samanları çıkarıyoruz. Çatlasa da patlasa da bazı şımarıklar, yeni tarih yazmak isteyenler, onlar için çıkardım bunları zaten. Asla ve asla başaramayacaklar. Emperyalizme karşı verilmiş olan ulusal bağımsızlık savaşı zafere ulaşmıştır. Öyle üç kuruşa beş köfte yok. Şımardı bazı tarihçiler. Şımarsınlar. Dünyada ne şımarıklar gördü. Mezarlıklar şımarıklarla dolu. Dedemle nenemi, anamla babamı kendi ellerimle gömdüm. Allah rahmet eylesin. Saygıyla anıyorum. Ben de geldim, gidiyorum. Fazla kalmayacağız yani. 100 sene, 150 sene ya da 110 sene ya da 95 sene işte neyse. Şeydeki, bütçedeki ona göre yaş 70 oluyor benim. Şöyle sefayla, keyifle bu vatan bizim. O proje tarihçilerine, o art niyetli tarihçilere selam olsun, kapak olsun. Bak. İşte Karadeniz'den gelen mermiler bunlar. Toplar, tüfekler, bütçeler. Ne demiş Napolyon? Savaş üç şeyle kazanılır. Para, para, para. Zelenski'yi gördük mü? Ukrayna'yı gördük. Rezil durumunu gördük mü? Gördük. Daha rezilliğe gidecek mi? Gidecek. Bizim gibi acılarla dolu bir tarihten, bizim gibi şanlı şöhretli mezarlıklardan gelseydi, müzelerden gelseydi, yıkık köprülerden, yıkılmış evlerden, evlerin duvarlarından gelseydi, kerpiç ev nasıl? Bak, değil mi? Bizim oturduğumuz ev, atalarımızın evi kerpiç. İstediğim zaman yapabilirim kerpiç. Su, toprak, saman. Üç şey. Var mı başka bir şey içinde? Yok. Değerli gençler, değerli arkadaşlarım, değerli kardeşlerim. Bizim anneleriniz, babalarınız, dedeleriniz, neneleriniz yolcu.
Vatan size emanet. Siz kalacaksınız. Sabahtan akşama kadar psikolojik olarak birbirine olumsuzlukları bulaştıran insanlardan uzak durun. Onlar bir proje insanıdır. Bu ulusa bak, tarihe bak, müzelere gidin. Lütfen rica ediyorum, kendi müzelerimize gidin. O bize apık sapık verilen o kültürleri mültürleri reddedin. Onlar bizim atalarımız, onlar bizim nenelerimiz, dedelerimiz. Bu toprağın insanıyız. Biz gezegenin insanıyız. Başka bir şeyimiz yok. Mars'ta, Satürn'de, Neptün'de, Plüton'da arsamız. Onun için sahip çıkacağız vatanımıza. Saygılar, sevgiler, hürmetler. Bol bol okuyun, arkeolojiyi okuyun, tarihi okuyun, felsefeyi, mantığı, sosyolojiyi okuyun. Tesir altında kalmayın. Saygılar, sevgiler, hürmetler. İyi günler, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. İçim açıldı.